Size kuru geldi mi Filiz Hanım?
Afiyet olsun yine de.
Yani biraz kuru demeyeyim de lezzetini alamadım ciğerin.
İç yağ koydum diyor.
İç yağını pek sevmem.
Yani
Pek tercih ettiğim bir şey değil. O yüzden pek bana lezzetli gelmedi.
kuyruğun iç yağını kullanmadım ama kuyruğun iç yağı ağır olur.
İç yağı, normal iç yağı kullandınız.
Yani normal etin yağını kullan, iç yağı.
Etin iç yağını kullandınız ama o da biraz lezzetini bozmuş.
Çok güzel pişmiş.
Ay çok sağ olun.
Ellerine sağlık.
Bravo.
<laughs> Çok teşekkür
Doğru yorum bu.
Doğru konuşurum.
ederim.
Ben de doğru yorumu alkışlamak istiyorum.
Çok sağ olun.
Demek ki Hatice abla, Zeynep Hanım, Hatice Hanım, demek ki Zeynep Hanım benim avukatım değilmiş.
Doğru yorumu alkışlamak istiyorum.
Ama sabahtan ikiniz beraberiydiniz ya orada.
Başka müvekkilleri de varmış. Başka müvekkilleri de varmış
İkiniz
Nerede beraberdiniz?
demek ki.
beraberiydiniz orada sabahtan ama sen onu savunuyordun, o da seni.
Aa, hiç yan yana gelip
Senin haberin
Aa,
konuşmadık.
yok. Tabii
çok
Herkes şahit.
gerçekten öyle geliyordu.
saçmalıyorsunuz, çok saçmalıyorsunuz,
Filiz Hanım ama
Biz şahit.
çok çok.
yani gerçekleri hadi yani ne var yani?
Lavaş ekmekleri, Hatice Hanım, Zuhal Hanım ekmekler hazır, lavaş ekmeği.
Niye yok diyorsun?
Evet hazır.
Ekmekler hazır, biberin bir aşaması yok. Fırına koyup çıkaracaksın, 5 dakikada olan bir şey.
Aynen.
Soğan tuzlu, soğan olmamış, acı.
Biber mi 5 dakikada? Bunu
Soğan salatası olmamış
Bir
közlemiş biliyor musun sen?
evet. Bu böyle olmaz.
saniye ya, bir saniye beni dinleyin.
Buyur.
İyi de ben niye tamamlamadım
Buyur.
Soğan salatası olmamış.
pardon?
Pardon bir saniye, Zeynep Hanım bir şey soruyor. Söyle Zeynep teyze.
Ben niye tamamlamadım?
Çünkü lafa girdiler.
Ha giriyorlar.
Tamam, sen
Soğan
Evet, ben de
girdin.
salatası.
Bakın Zeynep Hanım tamamlayamadı.
katılıyorum. Bunlar hazır. Soğan salatası olmamış.
Evet. Olmamış evet.
Bunlar da zaten fırına koyup ama ciğer çok güzel
Doğru.
Çok güzel
olmuş.
Bence de bravo.
olmuş.
Aynen size katılıyorum hepinize. Soğan salatası olmamış Fatma.
Olmamış soğan salatası, böyle olmaz.
Yani ne ekşisini alıyoruz, çok tuz koymuşsun. Bir de şey, bir hani yani çok
Evet. Hem de soğanı fazla olmuş.
Lezzeti yok.
ölmüş soğanlar bir de.
Niye ölmüş biliyor musunuz? Onu erken ovdum, bir de erken yaptım onu.
Çok mu oldun tuzlu?
Erken yapmış, ondan
Sündü.
Evet,
Sulandı.
öldürmüş.
erken. Yani biz onu, evet, yani biz onu, evet, biz onu böyle sıcağı sıcağı,
Görüntüsü de çok iştah açıcı değil. Yani böyle bir kırmızı böyle bir görünmesi lazım. Bir de çok az koymuşsun.
Ya şurada emek sarf
Bir pincik.
sıcağı sıcağına
edilen hiçbir şey yok.
Sade soğan.
soğan soğan koydu diyecekler diye çok korktum.
Ama bunda bir soğanı görmek isterdik.
Bir de maydanoz, iki dal maydanoz.
Ben daha çok maydanoz görüyorum. Olan soğan da öldüğü için
Evet.
Evet, çok erken başladım.
hissettirmiyor kendini. Ekşisi yok, tuzu çok fazla var.
Ekşisi hiç yok.
Tuzu çok kızım.
Buna biraz sumak veya sumak
Biraz tuzu fazla olmuş.
Nar ekşisi, sumak korktum.
ekşisi de... Nar ekşisini hiç hissedemedim, özür dilerim.
Korktum koymaya.
Yok.
Ama ciğerin çok güzel pişmiş.
Gerçekten ciğeri
Biberlerini
Afiyet olsun.
beğendim.
de güzel közlemişsin.
Afiyet olsun.
Ben ciğerini çok beğendim. Tıpkı Hatice Hanım ve tıpkı Zeynep Hanım gibi. Ama soğan salatası maalesef olmamış. Eline
Teşekkür ederim.
Vallahi
sağlık.
Eline sağlık.
ciğerin hepsini de bitirdim.
Ay sanki biz ciğer kavurması kuru biraz çekti. O daha yumuşak olur. Biz de yapıyoruz ciğer. Biz de yeriz ciğer. Ben böyle ciğer yemedim. Ben onu yumuşacık olacak. Onu iki yağda çevirip alacaktı. Bu kuruttu ama ben beğenmedim. Beğenenler oldu.
Benim annem benim menüme güveniyor ve beni savunmak zorunda. Yani ben yoksa onu güvenerek buraya katıldık. Bana güveniyor zaten. Kimseye de hakkımı yedirtmeyeceğim.
Siz ne yaptınız? Gelin burada mı açtı sironu? Burada mı açtı gelin sironu?
Ya sen ne taktın benim gelinimin
E sen niye
Eyvah gene
sürhanına ya?
söylüyorsun?
siron dedi.
Verdiğim 10 puanı 10
Ya
Siron kırmızı
puan.
5 gündür bu süren
çizgisi.
Ah ah oraya gir.
Siron ne demek ya?
Niye söylemeyecekmişim?
Siron'a girmeyeydin iyiydi.
Niye verdiğim 10 puanı konuşuyorsun?
Allah Allah, verme, ben senden 10 puan mı istedim?
Siron dedi. İyi ya.
Hayır, Filiz Hanım'a verdiğimi niye söylüyorsun
Ben
Siron dedim, film
bana?
Filiz Hanım'a verdiğin şey yapmadım, bana nispete verdin.
koptu. Sanki Seher Hanım'da bir düğme var.
Vermeyecektim, bana nispete
Çok rica ederim.
Siron deyince basılıyor.
verdin, nispete.
Siron diye bir anda yüksel.
Ha, nispete verdim.
Siron deyince akan sular duruyor.
Ya evet, 5 gündür Zuhal Hanım nedir bu?
İşte ben de onun için söylüyorum. Senin sironun ne?
Sironlar çalıyor.
Ama bak sen benim çorbama diyorsun ki öyle olmaz falan olur. Çorba çorba.
Ya çorba çorba tamam.
Allah'ım gümüş.
Bir ziron yapmış hazırdan çıldırıyor. Ben yani 3 aşamadan geçti onlar. Hala beğenmiyor. Ben menüme güvendikten sonra, annem de yanımda olduktan sonra bence alacağım. Güveniyorum kendime. Hak ediyorum.
Bunu mantısına, muntusuna, kesmesine, pişmesine.
Onun öyle uzun şey atılmaz. Onun çorbanın mantısını biz özel keser, kurutur, ayrı koruz.
Nereye gidersen git bu el kesme çorbası. İstersen aya çık, istersen yere in.
Ayrı ayrı. Makarna yaptığını şeyi gittin çorbanın içine attın.
Makarna başka olur. Hayır makarna başka, bu çorba.
Ha, ne demek ne demek hiç
Kusura bakma.
Çorba değil, normal kesme makarna.
bilmiyoruz.
Onu çorba niyetine içine attınız et suyuna.
Evet. Sanki ben şeyim, deliyim. Yapmayırıq biz. Biz onunla güzün her çeşidini yapıp da kurutuyoruz.
Bak ben onu biz de kendimiz yaptık. Ben de kendim yaptım.
Sen onu makarna da yapıp yersin.
Hayır makarna başka, çorba başka.
Ha ya, yutturacağım ben.
Makarnaya ben bak
Ya senin başın
Bunlar ilk günden beri didişiyorlar.
makarna daha az beni dinle.
ağrımaydı mı dün? Dün yorumlara gelen de sessiz sedasız duruyordu.
Gelinimi savunurum. Yemeklerini savunacağım, gelinimi savunacağım.
Parmak marmak sallama.
Bak makarnaya.
Evet, ikiniz de
Parmağında bir şey yok,
Az beni
sallamayın.
parmağını sallaysın.
dinle ya, bir dinle ya, dinle.
İkiniz de parmakları iyisin.
Makarnaya ben 10 yumurta kırarım, 10.
Buna bir yumurta mı kır?
3 yumurta kırarım.
Bugün benim günüme mi bu kadar yükseldiler ya? Benim yemeklerimin tadına bakmıyorlar bile.
Evet, tatlımız burma tatlısı elinde. Burma, büzgü, baklava gibi olacak herhalde. En son ben mutfaktayken ki tam da bundan bahsediyordum.
Evet, geldi burma tatlısı.
Elimde hamurunu yoğuruyordun.
El açması burma tatlısı.
El açması. Hani buna da basit demezsiniz artık Seher Hanım.
Ha der. Çünkü onun yemekleri kolay olduğu için böyle o
Der mi?
Ya senin yemeklerin ağır mıydı?
altıları da aldı.
Kendi yemeklerin ağır mıydı?
Ağırdı.
Hiç de bir şey ağır değildi. Tadı yoktu, tuzu yoktu o kadar.
Ağırdı benim yemeklerim. Sen siron neydi?
Siron'u söyle, Siron'u.
Çok mu kolaydı?
Ya ne kaldın sen şu sürenle derim da?
Şey, neydi o?
Bak Siron deyince
Bir 5 gündür bu süren bir süren bir süren ya.
Sen de herkesinki kusur buluyorsun.
bu sefer ben dedim.
Allah Allah.
Kızma. Siron'u söyle dedim. Sen yükseliyorsun ya Siron'da.
Ama Zuhal Hanım sinirlenirim.
Ben dedim. Tamam benim suçum, pardon. Ben dedim Siron de diye.
Neydi gendime pilavı çok mu zordu?
Hoşuma gidiyor sen kızınca.
Ne?
Gendime pilavı. Ben yapmadım ama.
Zor mu?
Kolay.
Kendime yaptım onu zaten.
Sordum öğrendim.
Nasıl yok?
Kendime.
Yöresel yemeğimiz. Biz
Yöresel beni
Bıçak
yöresel yaptık,
ilgilendirmez.
alabilir miyim?
sunduk mu buraya sunduk.
Bıçak.
Siz de yapaydınız da lezzetsiz olaydı.
Ay.
Basit ama tadı damağınızda kaldı.
Hiç kalmadı, hiç kalmadı, hiç kalmadı.
5 gündür unutamayız. Ay 5 gündür çıldırdım bu sironumun üstüne geç. Sironum Yöresel yemek. O burada bir dakikada olan şeyde onu güzelce, ay kısmet olsa bir daha düşsem şuralara da size bir kıylı islatsam da baksanız ki bunların anlattığı kadar mı?
Gelin hanım gerçekten güzel olmuş.
Hatice Hanım beğendi anladığım kadarıyla.
Beğendim vallahi. Biraz kuru olmuş ama güzel olmuş. Eline sağlık.
Biraz bekleyecek ya, hemen pişti, hemen geldi.
Evet. Emek var. Açmış elin. Elinle mi açtın gelin hanım?
Ha. Ha.
Tabii evet, elimle açtım.
Elinle mi açtın? Aferin sana.
Hamurumu kendim yoğurdum, elimle açtım.
Zuhal Hanım, balı az oldu bir defa.
Efendim? Şerbeti az mı?
Şerbeti az. Bir de çok kuru oldu. Bizim yaptığımız yemeğimiz.
Tamam da bu bugün hemen pişti, hemen oldu yani, saatlerce beklemedi ki.
Tepsiye getirebilir miyim Zuhal Hanım? Şerbeti altında böyle sallanıyor.
Ya olanı diyeceğim de buraya geldik yedik eleştirmeyeceğim.
Yok. Hayır hayır, kuru değilsen de hemen geldi. Yani yeni
Şerbeti
Ama hiçbir şey de
pişti.
iyi çekmemiş olabilir.
beğenmedim be Seher Hanım oturduğundan beridir.
Ya bir şey beğenmiyorsan ki zaten.
Şerbeti balı ama bir şey de çok basit.
Çorbaya basit dedin, ona olmamış dedin, bu dedin. Beğendin ne oldu şimdiye kadar onu sorayım sana bu masada.
Mesela
Bak şerbetine bak,
Bugün.
Zuhal Hanım, şerbetini göstermek
şerbetine.
Bugün bakın göstersen
istiyorum size.
bak olsun çekmedi işte,
Seher Hanım'a göster.
Ama çekmemiş.
kuruluktan çekmedi şerbeti, öyle göstermeyen gerek.
Zuhal Hanım, şerbet buradaydı.
Anca.
İlk tatlıma başladım. Şerbetin şu an kalışı bu. Yani 3,5
Çekmiş demek ki.
Şerbet de az oldu, bir de çok kuruttu.
Kaşığının üstüne töksün de ye.
Yok daha yememe gerek yok, yedim yeter önce.
Daha neydi?
Şerbetlesin biraz daha istiyorsa diyor.
Yani şerbetlesin.
Yedim, aldım tadını.
Şerbeti ne kesti ne şekerlendi, çok da güzel şerbet oldu.
O şerbeti zaten azdı ki şekerlerine.
Diye şeker içinde daha görmedin mi?
Neye dibine olmasın, içine çekecekti, içine. Bizim yaptığımız yemekler.
Ya saatlerce bekleyecek şeker daha yeni oldu, yeni.
Yeni görmedik biz bunu.
Tamam da akşam için bak akşam için o bak vurma beklesin de bak nasıl olur akşam için.
Yufkasını da biraz daha ince açacaktı. Ha o zaman ben akşama kadar burada oturum böyle.
Ya mesela ben onu demek istemiyorum ya.
tepsi dolu şerbet çekti, şu an çekmemiş diyor. Kesemiyorum diyorum. Al, al. Nasıl kesemiyor? Yani nasıl kesemiyor ben anlamıyorum. O puan vermesin diye, gelini bütün puanları alsın diye birinciliğe oynuyor. Ama bence biraz zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.